Arkadaşlar merhaba. Şimdi bilgi haritaları ile ilgili kısa bir videomuz olacak. Şimdi bilgi haritası aslında nedir bakın özünde bir metin ya da geniş bir bilgi ağından, bir paragraftan özet metin çıkarma işidir yani. Bunu yaparken de özellikle bilgi ya da metinde geçen temel kavramları seçip bu temel kavramların ilişkili özelliklerini tespit etmek. Yani asıl mesele bu. Ve özet metin oluştururken ve bunları birbirleriyle ilintili bir şekilde, hiyerarşik bir şekilde birleştirmek. Yani bunu yapmamız gerekiyor bizim eğer sen bir bilgi haritası oluşturmak istiyorsan ve sonuçta harita tamamlandığında, yani sonuca gittiğinde çocuk ya da kişi ya da bunu okuyan konuyla ilgili, kavramla ilgili ihtiyaçlarını gidermiş olması gerekiyor. Şimdi mesele şu bakın. Burada bir örnek paylaşacağım sizlerle. Bunu çok fazla şey söylemeyeceğim. Ben ne anlatmak istiyorum arkadaşlar? Hücre öğretmek istiyorum öğrencilere. Ve şöyle tanımlarım var benim. Özet metinden bahsettiğim şey budur bakın. Hücre neymiş? Canlının en küçük yapı ve görev birimidir. Oysa ki hücrenin bir sürü tanımı var bakın. Onların hiçbirisini seçmedim de bana en çarpıcı olan tanımları seçtim. Bilgi haritasının özelliği bu. Başka neye ihtiyacım var? Bunu geliştirebilmem için hücre teorisini ben bilmem gerekiyor. Hücre teorisini öğreteceğim. Hücre teorisi çünkü hücreyi açıklar. Buradan yola çıkarak hücreyi bu şekilde öğretmem gerekiyor. Bakın bunu görüyorum. Ya da bir öğrenci hücre teorisi hücreyi açıklar. Bunu bu şekilde bilgi şeması olarak yerlerine yerleştirecek. Ve peki bir sonraki basamak nedir burada? Hücrelerin yapısal özelliklerine göre ikiye ayıracağım. Bunu öğreniyorum. Neymiş bunlar? Prokaryot hücreler, bir diğeri ise ökaryot hücreler. Şimdi burada bakın prokaryotların örnekleri var. Bakteri ve arkealar. Bu şekilde bilgi haritaları, bilgileri ekleyebilirsiniz. Örnekleri de eklersiniz. Yani mesele burada zaten çok sayıda kavramdan kurtulup asıl mesele oluşturan, asıl kafa yoracağımız özel kavramları, öz kavramları uğraşmak. Mesela hücre çekirdeği prokaryotlarda ayırt edici ve gelişmiş organelleri yok dedim. Prokaryotlarda. Bunun için uzun uzun yazmıyorum. Bakın çok uzun sayfalar dolusu yazabilirim ama çarpıcı özelliklerini yazıyorum. Ökaryotlara gelelim. Örneklerim protista, mantarlar, bitkiler, hayvanlar. Yine ökaryotlarla ilgili çarpıcı, flash olan bilgileri yazıyorum altına. Yani burada öğrenci bakın kavram haritaları gibi değil tabii ki bunlar. Ökaryotu öğrenince ökaryotu neden ökaryot dediğinde altında kısa bir anekdot olarak paylaştığım bilgi var. Buradaki bilgi flash bilgi olması gerekiyor bakın. Süzülmüş. Yani öğrenci burada okuduğunda ökaryotla ilgili temel fikir sahibi oluşturması gerekiyor.
O yüzden bu tür kavramları seçerken aslında kavramların ilişkili özelliklerini tercih etmek her zaman daha mantıklıdır. Ve buradan yola çıkıyorum bakın. Başka bir yere taşıyacağım bilgimi. Bütün hücrelerde ortak olanlara bakıyorum. Ön molekülü ortak, DNA ortak, hücre zarı ortak, sitoplazma ve ribozom ortak olduğunu ifade edebiliriz. Bütün hücrelerde bulunanlar da bunlar. Bu bakın bilgi haritasını bu şekilde genişletmek mümkün ama benim derdim, kafa yorduğum şey bilgi haritası nedir dendiğinizde arkadaşlar buyurun. Bilgi haritası böyle bir şey. Yani nedir mesela, tekrar söylüyorum. Kavramınız var. Bir, bu kavramla ilgili vurucu anekdot, yani öğrencinin belleğinde kalacak en yalın sözcüğü seçiyorsunuz, en yalın bilgiyi seçiyorsunuz. Onu kavramın altını yerleştiriyorsunuz. İki, bu kavramları, bakın kavramları bilginin akışına uygun olarak, bilimsel bilginin mantığına uygun olarak genelden özele veya özelden genele fark etmez bakın. Önemli olan bilimsel bilginin mantığına uygun olması yaptığımız için ve bunu organize etmek. Temel çıkış noktamız bu. Ve bu şekilde yaparak da bir bilgi haritası oluşturabiliriz. Peki arkadaşlar, bir sonraki sunumda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın.